Diyelim ki mali mührünüzü kurdunuz. Bugün elektronik defter beratlarının gönderilmesi son günü. E, mali mührünüzde çalışırken birden baktınız ki PIN geçerli değil uyarısı verdi. Eskiden Kamu Sertifikasyon Merkezi'nin internet sitesinde basit bir Java yazılımı vardı. O Java yazılımıyla beraber girdiğiniz zaman bu kilitleri çözebiliyordunuz. Artık o sistemde bir değişiklik yapılmış. Bunu E-Devlet'e bağlamışlar. Ben size biraz sonra bunun ekran görüntülerini göstermeye çalışacağım. Siz e, Kamu Sertifikasyon Merkezi'nden mali mühür e, pinini değiştirmek ya da askıda olan mali mühürün pinini düzeltmek istiyorsanız orada online işlemler bölümüne bastığınız zaman kilit çözmede otomatik olarak sizi E-Devlet'e yönlendiriyor. Şirket sahibinin E-Devlet'ini ve E-Devlet şifresini buraya girmek zorundasınız. E-Devlet'ini girdikten sonra burada mali mühür işlemleri var. Siz belki çok oku- okuyamıyorsunuz şu anda ekran, ekranda ama e, mali mühür, diğer mali mühür işlemlerinde şifre ve pin çözme işlemi var. Burada firmanın vergi numarasını ve ilk mali mühüre müracaat ederken hani bir yere not alın dediğimiz güvenlik sözcüğünü yazmanızı istiyor. Ondan sonra size e, şirket yetkilisinin cep telefonuna bir S M S gönderiyor. Bunların hepsini kilit çözmek için anlatıyorum. Gelen kodu girdiğiniz zaman ekrana diyor ki siz bu mali mühürle ilgili ne yapmak istiyorsunuz? PIN oluşturma ve PIN kilidi çözme seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Burada seçtiğiniz zaman diyorlar ki bir Java programını mutlaka yüklemeniz gerekiyor bir linkten. Ben bunu denedim. İşte Java programını ekranda gördüğünüz gibi mali mühür uygulaması programını bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Ondan sonra bir doğrulama, doğrulama kodu oluşturuyor. Bu doğrulama kodunu e, uygulanan o açtığınız programı yüklediğiniz zaman ekrana böyle bir ekran geliyor en sonda. Diyor ki siz ne yapmak istiyorsunuz? Yeni bir PIN kodu oluşturmak istiyorum. O PIN kodunu iki defa girdiğiniz zaman da PIN kodunu başarılı oluşturdum diyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Mali mührünüzün eğer PIN'i kilitlenmişse ve ne yapacağınızı bilmiyorsanız mutlaka Kamu Sertifikasyon Merkezi online işlemler bölümüne girmeniz gerekiyor. Oradan sizi E-Devlet'e yönlendiriyor. Şirket sahibine E-Devlet ile beraber girip ben mali mühür pinini değiştirmek istiyorum dediğiniz zaman kısa bir program yükletiyor ve tabii elbette ki bu programda Java ile çalışıyor. Bu program vasıtasıyla pinleri, pin kodunu değiştirebilirsiniz.